Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Yeni bir Minecraft Pocket Edition Survival serimizin, Survival Yönetmeni serimizin yeni bölümüne, yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte X P'li Mob Farmı yapıyoruz arkadaşlar. Buranın uygun verimli bir mob farmı yapacağız sizlerle birlikte. Ve yapmamın sebebi aslında bana e, e, şey işte falan bir şeyler lazım değil ama bana X P lazım olduğu için yapacağım. Bir de bana boy ve barut lazım olacak çünkü elitler bulduğumuz zaman bize barut lazım olacak bildiğiniz üzere. Onun için e, bunun için de e, bize çok fazla yardımı dokunacak. İsterseniz hemen videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, ben şimdiden yaptım, ben videoda yapmıştım ama o videoda kayıt sorunu oldu. Ha, şöyle iki tane sandık açıyorsunuz, sonra böyle üç blok uzunlukta uzunluk, üç blokta genişliğinde bir huni koyuyorsunuz. Bu sandığa bakacak, bakacak şekilde bir de buraya yarım basamak koyuyorsunuz. Yarım basamağın bir dışına e, blok koyuyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir bloktan yapabilirsiniz. Ve sonra yirmi üç blok yükseltiyorsunuz arkadaşlar. Mesela bu, burası bir olarak sayılıyor arkadaşlar. Böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben bunların hepsini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle yapmamız gerekiyor. Buraya sayacağız. Arkadaşlar buradan bir yukarı çıkacağız. Buradan bir bari şurayı say, buraya da sayacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz arkadaşlar. Böyle sekiz blok her yere gideceğiz arkadaşlar. Ee, ben bunu yapıp bunu her köşeye buraya kenarına uygulayacaksınız. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir görüntü olacak gördüğünüz gibi. Biz birazdan şuraya aktaracağımız için arkadaşlar burası böyle olacak. Olacak. Şimdi şimdi buradan bir çık yukarı, e, yukarı geçeceğiz ve biz buraya da şu şekilde e, kenarlarını kapatacağız. Şu şekilde hemen sizlere göstereyim. Sonra arkadaşlar hepsini ben yapacağım. Evet, bu şekilde olacak arkadaşlar. Bunu her yere yapacağız. Sonra buradan da bunları bir, birbirine birleştirip içini dolduracağız arkadaşlar. İsterseniz ben bunların hepsini yapıp geleyim.
Bunları bu şekilde birleştireceğiz arkadaşlar ve, ve bunların içini dolduracağız. Bunu da her yere yapacağız. Evet arkadaşlar, bitirdim, bu şekilde bir görüntü aldı. Ve bende ne blok kaldı adam akıllı. Ve bana bol bol sıcak kapısı lazım ve ben bayağı aşağıya geçirmişim sıcak kapısını. Ve ben buradan aşağı düşsem ölür müyüm? Bilmiyorum. Ben gideyim biraz daha malzeme geçirip geleyim. Evet, şimdi bol bol malzeme getirdim. Ee, şimdi biz bunların duvarlarını, yani kenarlarını yapacağız. Yapacağız. Arkadaşlar hemen isterseniz e, yapalım. Hmm, ben bu arada bunu yanlış mı yaptım ya? Bilmiyorum. O zaman hadi devam ki. Şimdi nasıl yapacağız dersiniz? Şurada şu şekilde duvarlar çekeceğiz. Hem de e, şöyle buradan iki kat olarak şu şekilde. Arkadaşlar bunun her yerini böyle arkadaşlar çevirmemiz gerekiyor. Arkadaşlar ananı Allah'tan tüy iki var. Dört var. Öyle arkadaşlar bitti. Arkadaşlar bunlar bu arada bir blok değil. Arkadaşlar buradan bir blok daha yükselttim ben. Size böyle iki blokluk bir yükseklik yapın arkadaşlar. Ya ben yanlış yapmışım arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar buradan şöyle sıcak kapısı koyacağız. Arkadaşlar bunu her yere yapıyoruz arkadaşlar. Ha, bütün kenarları yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sebebi ise yani buranın içine düşmek için arkadaşlar, bildiğiniz üzere e, Minecraft bilenler bilir. Minecraft'ta e, böyle bir şey var. Yani işte yaratık, yani herhangi mob falan sıcak kapılarının tam blok sanıp arkadaşlar üstüne geliyor. Ve onlar on, bunun avantajı da arkadaşlar e, şu buraya düşecekler ve şurada onu itekleyip şurada şurada onu itek, onları itekleyip buranın içine gönderecek. Sonra da biz onları kesip hep yani X bir yerini şey yerini alacağız. Evet, yetmedi. Bana daha fazla lazım. Evet, o biraz daha yaptım. Şimdi bunların hepsini bu şekilde yapacağız ki e, yani mob ya kolaylıkla düşsün. Bu arada bu farmda e, öyle örümcek e, spawn oluyor tabi ama örümcek gelme olasılığı düşük oluyor. Neden? Çünkü örümcekler tırmandığı için arkadaşlar buraya takılıyor ve aşağı gelmiyor. Ondan dolayı örümcek yani diğer moblara göre çok çok daha düşük bir şekilde gelecek arkadaşlar. Onca artık yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, bunları yaptıktan sonra arkadaşlar e, buraya da böyle kaçmayı çalışacaklar. Kaçmayı çalışmamakları için buraya da şurada kapıları koyup kapatacağız. Sebebi ise arkadaşlar bunları bunları tam blok sandıkları için arkadaşlar e, öyle kaçmayı çalışmayacaklar ve direkt içine düşecekler arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar e, bu elle su koymak kaldı. Ve benim şeyim bayağı az. Bunlar yetmez ki. Şöyle koyayım arkadaşlar artık. Şöyle itecek, itecekler, itecekler ve bizi bitirecekler ama ben ananın düşme düşme ben düşmeyeyim de. Şöyle geçelim. Evet, ben gidip bayağı su alıp gelmem lazım ve ben buraya doldurup geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi bizim bunların üstünü kapatmamız lazım. Yani istersen yarım e, blokla, istersen tam blokla ama ben tam blokla yapacağım. Şu şekilde e, bu bu kenarda bir blok yapıp bir yükseltip senin gibi burayı bu şekilde kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Üstünü full kapatacağız ki karanlık olsun ve ben bunları çıkayım ve kapatmaya devam edeyim. Evet arkadaşlar, bakın yavaş yavaş gelmeye başlayacağız. Üstünü kapattım, orası karanlık oluyor yavaş yavaş gelince. Sakın onları ateş boyutu kılıcınızla öldürmeyin. Yoksa verimi düşebilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar ateş boyutu falan verim düşüyor arkadaşlar. Onun için de ben söyleyeyim. Mesela bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar burada gitmeye bile başladılar yavaş yavaş. Ben buraya için ayrı bir kılıç yaptım ve şu an X'im var. İsterseniz hemen gidip buraya bir tane ayrı bir kılıç yapalım. Evet bakalım. Ee, ben ben biraz mağara yapmıştım elmas için. Elmas bulmaya gitmiştim ve dokuz tane bulmuştum. Şimdi bize lazım oldu gördüğünüz gibi. Şimdi çubuk burada var, güzel. Güzel güzel, çubuğun olması iyi. Bir tane kılıç var. Ver bir kılıç bize sadece e, onları öldürmek için lazım oldu. Yoksa yapmama hiç gerek yok yani. Yoksa ben kılıcı ne yapayım? Benim var zaten. Bu değil de.
Şu şekilde bunların elini şöyle şekilde gidelim. Tamamdır. Şimdi gidip buraya büyü basalım. otuz üç seviyeyiz. Seviyeyiz. Biz buraya güzel bir büyü basacağız. Yapısını biraz vermiş bu arada. Güzel güzel büyü dedik. Java üç. Bak Java üç bayağı iyi. Java'da ım, ganimet üç oluyor. Pocket'ta Yağma üç oluyor ve bu benim için daha iyi oluyor. Yağma üç Access boyutu iki verdi ya. Ama abi Access boyutu yani bu kılıç beklediğim gibi bir kılıç olmadı. Onun da bunu bir için sokacağım. İnşallah tekrar bir yağma üç gelir. Yağma iki geldi. Sadece yağma iki verdi. Bu kötü oldu ya. Neyse. Şimdilik kalsın. Bu kılıçla idare edelim. Ben burada bir keskinlik gel ve bir de kırmalık bastım. Benim tek eksiğim Kamil olması lazım arkadaşlar. Ben Kamil kitabını nereden bulacağım? Onu da bilmiyorum. Yani bir tane köylü bulup arkadaşlar o köylüden yani artık Kamil kitabını alacağız. Arkadaşlar yapacak bir şey yok yani bakın. Yerim bile kırılmak üzere büyücük. Yani kaskım hariç öbürleri kırılmak üzere. Yani şimdi biz böyle Ender Dragon'u kesmeye gitsek ya da biz e, şey yapsak, bir büyük bir yere girişsek yerimiz kırılabilir abi Kamil olmadıktan sonra yani kırmalık güç var yani hepsinde. Bunlar nereye kadar yani arkadaşlar? Bana bunu ben video içinde kırarım. Şimdi istersen burada biraz A F K kalalım. Neyse arkadaşlar hiç A F K kalmadım. on saniye bekledim sadece ama neyse arkadaşlar zaten görün buradan görün gibi bana bir şeyler geliyor. Arkadaşlar bakın. Yani bir şey geliyor, kendileri de ölüyor. Neden kendileri ölüyor bilmiyorum. Ee, ben bunu düzelteceğim. Siz yirmi iki blok yapın arkadaşlar. yirmi bir, e, yirmi üç yapmayın, yirmi iki yapın. Ben bu konuda bir hata yapmışım. Kusura bakmayın. Siz yirmi iki yapın arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu bir tık, bunu bir tık yükselteceğim arkadaşlar. Bakın
Creeper falan görüyor.
Neyse. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün sizlerle birlikte Xp'li A F K Mob Farming yapmayı gösterdim. Minecraft Pocket Edition Survival yönetmeni serimizde Survival yönetmeni serimiz çok güzel gidiyor ve ilgisi de hoşuma gidiyor arkadaşlar. Yani devam
için videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.